Merhabalar. Bugün sizlerle çarpma işlemine giriş yapacağız. Üç tane tabağımız var. Her tabakta ikişer tane elmamız var. Ritmik saymayla biz burada toplam kaç elma olduğunu bulabiliriz. iki, dört, altı. altı elmamız var. Ya da toplama işlemiyle bulabiliriz toplamda kaç elmamız olduğunu. iki artı iki artı iki eşittir altı elmamız var. Şimdi çarpma işlemi toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Kaç tane tabağımız vardı? bir, iki, üç. O zaman şuraya üç yazıyorum. Çarpı her bir tabakta kaç tane elmamız vardı? iki tane. üç çarpı iki yaptım. Eşittir. iki, dört, altı. üç kere iki, altı eder ve toplamda altı elmamız var. Peki çarpma işleminde elemanlar nelerdir? üç çarpan, birinci çarpan, iki çarpan, ikinci çarpan diyebiliriz. üç kere iki, altı eder. Sonucumuz ise çarpımdır. Biz bu işlemi dört farklı şekilde ifade edebiliriz. üç kere iki, altı eder. üç defa iki, altı eder. üç çarpı iki, altı eder. Ya da üç tane iki, altı eder şeklinde ifade edebiliriz.